Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle karşı oynayacağım. Ee, yeni şey oldu, şey yeni öğreniyorum yani, eskiden oynamıştım da orada küçükken dokuz yaşındayken falan rastgele basıyordum gidiyordu işte babuş. Öyle o kadar da bilmiyorduk yani. Şimdi arkadaşlar e, bakalım şöyle e, kim alabilirik? Şimdi bu Goblin beni delilendirdi. Mızraklı Goblin mi? Mızraksız Goblin mi? Mızraklı. Dört seviye buna bak ya. Mızrak taşı. Yani hiçbir şey yaramıyorsun abicim. Yürü git. Ee, ne alalım başka? Babuş minyonlara ben güveniyorum ya. Minyonlara ben güveniyorum arkadaşlar. Minyonlar benim hoşuma gidiyor. Gel oğlum. İskelet alacağım ha. Minyon alırım daha iyi kardeş. Hazırız ya. Okay, let's go. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza, konuşalım. İlk maçımıza giriyoruz arkadaşlar. Oo, kupalarımız eşit. Ben sevindim. Sağdan şövalye, soldan Pekka. Ay pardon, sağdan Pekka, soldan şövalye. Bir de silahşör. Oha kanka. Kırdık kırdık. Yes! Aslanım. Sen al şunu. Bir de şunu al. Sana bir e, aşiret uyguladım orada. Şövalye sen hiçbir şey yapamazsın abicim. Hadi yürü git. Of, Pekka çok sıkıntı. Pekka çok sıkıntı. Pekka çok sıkıntı ya. Pekka'ya vurun, Pekka'ya vurun. Ya vuracak kadar vurdu. Ateş topu. Abi bu ne, adamların hepsi iki şeylik, adam atıyor atıyor bitmiyor. Yedi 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 yedi. Ulan bir tane daha vur be. Şövalye çıkar karşına. Alamayacaksın ama. Tamam, vuramadı vuramadı vuramadı. Çok iyi çok iyi. Onun vuramaması çok iyi. Sen gelsene şuraya be. Tamam bassınlar şu oraya. Ben soldan koyarsam Pekka'yı. Fethettik fethettik fethettik. Kazandık kazandık.
Kazandık, kazandık.
Kardeşim şansın yok, kusura bakma kardeşim. Dalıyorum şu an. Adam öldürürler. Pekka'yla koyduk mu bu iş bitti babacığım. Bu iş bu kadar babacığım. Uf. Orduya bak be. Uf be. Ordunlar kimi gibi. Artı otuz mis. Yallah bir kobra yallah. Güzel başladı arkadaşlar. Son maçımızı atalım. Bitirelim. Sınava çalışacağım. Tamam uf. Çok güzel olur, çok güzel olur. En sevdiğim, en sevdiğim. Hayda sıkıntı. O şansımızı gönderelim. Bir. Rane ve Hypnos C R taktiği yapalım. Tamam babuş. Abi bu ne ya? Öldürün onu. Arkasından şövalye güzel. Yok. Bir daha dev koyduk. Tamam, Valkyrie oraya attı, çok güzel. Valkyrie oraya attı. Ya kanka elli tane atmış şundan ya, gözünü seveyim ya. Of, hepsi yok etti lan. Abi Valkyrie ne yapıyorsun? Oha! Valkyrie Allah belanı versin senin ya. Tek başına aldı kuleyi ya. Abi bu adam ağzımıza tükürdü ya. Çok zor, çok zor buradan. Şimdi...
Ya Allah belanı versin. Koyma bir şey artık ya. Salak mıdır nedir ya? Ulan adamdaki iksir bizdekinin beş katı ya. Koy abi şuradan. Alın artık bu kule ya. Girin abi girin, her şeyi koyduk ya. Babacım koyun artık hadi be. Hadi be aldın be aldın be. Bir tane vur ya. Adamsın be. Basın oğlum basın oğlum hadi. Yıkıyoruz yıkıyoruz yıkıyoruz. Hadi oğlum hadi oğlum son maç win. Gönder oğlum, hiçbir şey olmaz hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Aldık. Aldık. Adamı koyarlar be. Herkes kendini kalsın. Rane V S gel. Rane V S gel. Güzel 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 güzel. İyi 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 iyi. İyi iyi iyi. Hmm. Arkadaşlar. Ee, barbarlar. Açalım. Haydi oğlum bir, bir P K. Ya oğlum nerede işte bu be? Haydi oğlum. Ben bu kralı ne yapayım lan ben? Ben mızraklı goblinleri çok beğendim bu arada. Çok iyi oynuyorlar. Ben seni bir değiştireyim kardeşim ya. Güzel ya. Şu an böyleyiz. Nerede o bir vardı? Heh. Haydi. Çok başladı be. Lan iki seçmişiz lan. Çok iyi. Oo, dört tane joker kart. Çok mutluyum lan şu an. Çok mutluyum lan. Çok mutluyum lan. Yükseltelim babacım kule prensini. Adam be. Evet top. Yok. Ya bu bir şey yapmak. Şu an hadi arkadaşlar görüşürüz. Ben sizi çok tuttum. Ee, kendinize iyi bakın. Ee, Clash Royale öğrenerek e, dünya sıralamasına girmek istiyorum be. E, abone olmayı like atın. on beş abonemizi arttırsın ya. Ee, buradan ee, hmm, kime selam yollayayım? Ha, Ömer Ay hocama selam olsun. Ee, Nurdan Hoca'ya selam olsun. Gonca Hoca'ya selam olsun mu? Çünkü izlemez. Olsun olsun. Belki izler belki izler. Ee, Gonca Hoca'ya selam olsun. Ee, Gökçen Hoca'ya selam olsun. O YouTube'u benimle izlemeyi sever herhalde, bilmiyorum. Ee, Emre Hoca'ya selam olsun. Başka kim? Elif Hoca'ya selam olsun. Mücahit Hoca'ya da selam olsun be. Başka kime selam olsun? Büşra Hoca'ya selam olsun. Sümeyye Hoca'ya selam olsun. Hmm, balık gibi yüzenlere selam olsun. Yani Yunanlara. Hmm. Başka Mert Yılmaz'a selam olsun Rani. Erben'e selam olsun Tugan abi. Kordi'ye selam olsun. Nemis Sabun'a selam olsun. Hmm, Sait Sap abime selam olsun. Koray abime selam olsun. Montajere selam olsun. Başka kime selam olsun bir düşüneyim. Hmm. Heh, Lazona'ya selam olsun. Kurbağa adam. Ee, bir de Burç abime selam olsun. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, kayıtta söylemeyi unutmuşum. Şimdi editlerken gördüm. Ee, şuya, şu yani Ali abiye bir de e, Emin abiye yani Black Rose'a da selam olsun. Onlara da selam olsun. Ee, Beskok abime de selam olsun. Onu da unutmuşum. Yengeye de selam olsun.
Kafanı şuba. Sikil. Ehe.
Okan! Berkan! Okan! Ka! Barış! Berkan! Okan!
Haydi oğlum plaka. Aha altmış bir geldi.